Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, üniversitelerde online eğitim mi yoksa yüz yüze eğitim mi gerçekleştirilecek, bu konularla ilgili açıklamalar gelmeye devam ediyor ve bizler de anında sizlerle paylaşıyoruz. Çünkü bizim kanalımız bir eğitim platformu. Eğitim alanında her zaman sorularınıza cevap vererek sizlerin yanında olmaya çalışıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlarım, duyurumuza baktığımız zaman Harran Üniversitesi'nin 2020-2021 eğitim ve öğretim yılı bahar döneminde derslerimizin hibrit yöntemiyle yapılacağı kararına varıldı. Duyurunun detaylarına bakalım. Daha sonra hibrit yöntemi nedir? Bu konudan bahsedelim. Duyuru detaylarına baktığımız zaman ön lisans ve lisans programlarında teorik dersler ile teorik artı uygulamalı derslerin teorik kısımları uzaktan eğitim yoluyla işlenecektir. Teorik ve uygulama içerikli derslerin uygulama kısımları ile uygulama esaslı dersler birimlerin alacağı kararlar doğrultusunda uzaktan veya yüz yüze biçimde işlenecektir. Arkadaşlar, yapılan açıklamaya baktığımız zaman yüz yüze işlenecek olan dersler de mevcut. Fakat ilgili detay henüz açıklanmadı. Açıklandığı zaman sizler Harran Üniversitesi'nin web sayfasından takip edeceksiniz, ilan edilecek. Tezli yüksek lisans ve doktora programlarında dersler, tez savunmaları, tez izleme komite toplantıları, tez önerisi sunumları, doktora yeterlilik sınavları ve seminerler şartlar el verdiği ölçüde yüz yüze işlenecek. Yüz yüze imkanın olmadığı durumlarda ise uzaktan işlenecektir. Tezsiz yüksek lisans programında dersler ve dönem projeleri uzaktan eğitim yöntemiyle işlenecektir. Genel anlamıyla baktığımız zaman uygulamalı derslerde senato kararına kalmasıyla birlikte hibrit yönteme de başvurulabilir arkadaşlar. Hibrit yöntem dediğimiz zaman şunu anlamamız gerekiyor. Online ve yüz yüze eğitim modelinin birlikte uygulanması. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, teorik artı uygulama olarak belirtilmiş. Burada belirtilen uygulama hibrit eğitim modelini yansıtmaktadır. Üniversitelerden duyurular geldikçe tek tek açıklamaları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram ve Telegram gruplarımıza abone olarak eğitim alanındaki bu tür içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, şu konuda iddialıyız. Sizler de şahit oluyorsunuz. Eğitim alanındaki tüm duyuruları elimizden geldiğince anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sizlerden almış olduğumuz motivasyonla yolumuza kaldığımız yerden daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.